Gezin. Anahtar üstünde kalsın. Çıkarken kapıyı çekersiniz.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Amma da uzattın ya. Sen karımsın. Öteki teki.
Basit bir kaçamak yüzünden ne diye rahatını bozuyorsun? Deli misin sen?
O başka şey. Ben erkeğim, sen kadınsın. Üstüme yapışmadı ya, geçti gitti işte.
Onur karın doyurur mu? Aklını başına topla.
Kim iş verir sana? Çalışmak kolay mı?
Boşamakta kararlı mı? Orhan yani.
Bugün değilse bile gelecek sefere hesabı tamamdır.
O o zamandı.
Defterimdeki bütün dulları silip süpürdü.
Hata ediyorsun.
Ne sanıyor bu kendini? Tek başına sokağa bıraksan karşıya bile geçemez bu. Beceremez.
Tek başına kalacaksın.
Yapamazsın.
Beceremezsin.
Yapamazsın.
Tek başına kalacaksın.
Kim iş verir? Çalışmak kolay mı?
Beceremezsin.
Beceremez.
Beceremez.
Yapamazsın.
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 Beceremezsin.
Kolay mı çalışmak? Kim
Yapamazsın.
Tek başına kalacaksın.
iş verir sana? Beceremezsin.
Yapamazsın.
Yapamazsın.
Minibüs geldi. Hadi Can, hadi yavrum, hadi.
Tamam anne.
Haftaya babandasın, unutma.
Aptal mıyım ben? Geceleri yalnız korkmuyor musun evde?
Neden, çocuk muyum ben, niye korkayım?
Hiç, öyle sordum işte.
Şu rastlantıya bak. Gel seni eve bırakayım. Hadi Nuran. Arabalı kaldırım çapkınlarından olmadığımı bilirsin. Görmeyeli sararmışsın. Hasta mısın? Bir tuhaf görünüyorsun da.
Yorgunluk belki, işler çok yoğundu bu hafta.
Kimsenin suçu yok, kendin istedin.
Şikayetim yok.
Avuç içine sığacak meseleyi büyütüp içinden çıkılmaz hale getirdin.
Senin avucuna sığan şey benim gönlüme sığmadı.
Bütün kadınların başına gelen şey seninki. Hoşgörülü olabilirdin. Yanlış yapıyorsun. Canı düşün. Niye ayrıldığımızı bile anlayamadım.
Anlatsaydın.
Söylesem bana hak verirdi eminim.
Olabilir. Çünkü onur kırılan o değil. Lütfen beni burada indir. Alışveriş etmem lazım. Teşekkür ederim.
Cuma gecesi seni de bekliyoruz. Özellikle Sabiha istedi gelmeni. Küçük bir davet.
Çalışırım efendim.
Son günlerde gergin bir halin var.
Havalardan herhalde.
Ben yabancı mıyım Nuran? Sıkıntılarını bana açabilirsin.
Eksik olmayın. Malum boşanma işi. Hala evli olduğumu bilmek boğazımı sıkan bir el gibi.
Duruşma ne zaman?
Cuma günü.
Dua edelim de boşanınca bu gerginliğin yerini yalnızlığın ağırlığı almasın.
Yalnızlık aldatıcı bir beraberlikten iyidir. Alışmaya başladım bile zaten.
Yalnızlığın çok kısa da sürebilir. Güzelsin, meziyetleri olan insansın. İlk evlilikte bulamadığını...
Ne evlilik düşünüyorum ne bir başka erkek.
Öyle olsun. Temennim mutlu olman.
Galiba mutlu olmak da önemli değil. Önemli olan kimseye ihtiyacım olmadığını kavramaktı. Sanırım bunu anlayabildim.
Yeni yaşamınızda başarılar dilerim.
Teşekkür ederim.
Bir fıkra daha Metin hadi.
Adamın biri bütün ömrünce cennet rüyaları görerek inançlı bir hayat yaşamış. Bir gün çok ağır bir trafik kazası geçirmiş. Günlerce komada kalmış. Kendine gelince ilk sorusu şu olmuş: Cennette miyim? Karısı cevap vermiş. Hayır şekerim, ben yanındayım.
Cemil Bey'le çalışıyormuşsunuz.
Evet, daha doğrusu yanında çalışıyorum.
Bir tane daha.
Sıkılmıyorsun ya.
Adam o kadar kibarmış ki sen nehrine siz nehri demiş.
Şu Metin ömür vallahi. İstese ölüyü bile güldürür.
Ama güldüremediklerim de var efendim.
Görmedim. Evet. Rica ederim.
Yanınıza oturabilir miyim?
Rica ederim, buyurun.
Sofrada başaramadığım bir şeyi denemek istiyorum.
Neyi?
Sizi güldürmeyi.
İlle de gülmem diye bir iddiam yok ki.
İlle de gülmüyorsunuz ama. Önce gülmediğinizden yakındım, şimdi de neden gülümsediğinizi merak ediyorum.
Anlattığınız fıkralar, yaptığınız espriler hep evli kadının aleyhindeydi. Sizce kadınlar canavar mı?
Lütfen karıştırmayalım. Ben evli kadınlardan söz ediyorum.
Bunu bir de eşinize sormalı.
Benim durumum karışık ama hiçbir kadının kocası için iyi konuşacağını sanmıyorum.
Ben de tersini düşünüyorum. Bu güzel gece için teşekkürler.
Asıl biz teşekkür ederiz Nurancığım.
Ben de izninizi rica edeceğim. Nuran Hanım'ı evine bırakacağım da.
Çok iyi, sevindim. Davete gerek yok Metin, her zaman bekliyoruz.
İnşallah efendim. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Güle güle.
Sizce ben nasıl bir insanım?
Bilmem ama herhalde kötü olmasa gerek.
Şükür rahatladım.
Neden?
Çünkü vakit erken. Evinize bırakmadan önce sakin ve yaş ortalaması bize uygun bir yerde birer kadeh bir şey içsek diyecektim.
Fakat...
Korkmayın. Sizi bayat fıkralarla güldürmek çabasından vazgeçip bütün ciddiyetimle acıklı yaşam öykümü anlatırım. Loş bir lokal ve yerli filmlere yakışacak ıstırap dolu bir geveze. Buyurun. Çok konuştum. Biraz kendinizden söz edin bana. Nuran'ı anlatın.
Öyle bir Nuran'ım işte, herhangi bir kadın. Deli gözüyle bakılan bir şaşkın.
Deli mi?
Evet, çünkü yalnız erkeklere yakıştırılan bir şeyi yaptım.
Savaş mı çıkardınız?
<laughs> Gibi bir şey. Kocamdan ben ayrıldım. Bu yaşta bir kadının yalnızlığı zor, farkındayım. Ama düşmanca bir beraberlikten iyidir.
Geçimsizliğinizin nedeni?
Önce birikim, paylaşılacak şeylerin azalması, sonra klasik sorun.
Çapkınlık mı?
Hı hı. Olayı kabullenirsem kişiliğim yok olacak gibi geldi. Ama en yakınlarıma bile anlatamadım bunu. Görmezlikten gel, unut ama rahatını bozma dediler. Ayrılmakla belamı aradığımı sandılar. Halbuki kendim de aradım. Hepsi bu. Kendi acıklı hikayenizi anlatacaktınız. Sıra sizde.
Benzeri çok görülen şey benimki. Aynı evi yıllarca istemeden paylaşmanın azabını taşıyan iki düşman. Kocasından nefret ettiği halde inadı yüzünden onun gırtlağına sarılmış bir kadın.
Sizi bırakmaması inat mı yoksa ekonomik korkular mı?
Karım zengin Nuran Hanım. Ayrılmama nedeni bana işkence çektirme zevki. İki kızım var. Beni onlardan ayırmakla tehdit ediyor. Neyse, benim mahpusluğumu bırakıp sizin özgürlüğünüzü tadalım.
Bütün insanların mutluluğuna.
Bütün insanlara.